Merhaba arkadaşlar, Elma Ninja'ya hoş geldiniz. Görünüşe bakılırsa Apple hala birilerinin dört inç ekran sevdiğini düşünüyor ki geçenlerde yeni iPhone'u piyasaya sürdü. Bu iPhone S E ya da S E. Artık Türkiye'de ne diyeceksek buna. Aslında yeni çıkan iPhone S E ile ilgili bilmemiz gereken tek şey altı S'in küçük bir sandviçte toplanmış olması. Tıpkı iPhone beş ve iPhone beş S gibi dört inç ekrana sahip. Eskiden alıştığımız ve aşina olduğumuz uzay grisi, gümüş gri, altın rengi ve bunun yanında bir de ek olarak parlak, muhteşem rose gold. Artık muhteşem mi bilmiyorum. Kimileri çok seviyor, kimileri sevmiyor. Rose gold'un Türkçesi ne ki? Gül altın. Şimdi neler yeni bir ona bakalım. Eğer ki kurnaz bir arkadaşınız sizi iPhone beş S'ini S E olarak tanıtıyorsa nereden anlayabiliriz? İlk önce iPhone S E'nin arkasındaki Apple logosu alüminyum. Bir de yakından bakacak olursak küçük S E logosunu görebilirsiniz. Şaka bir yana iPhone S E'yi çekici kılan ne olabilir? Ufak vücuduna rağmen çok güçlü bir işlemciye sahip olması olabilir mesela. Aynı iPhone altı S'in sahip olduğu A dokuz işlemciye sahip. Bunun yanında aktivitelerinizi ve hareketlerinizi takip edecek M dokuz çipi de var. Bu küçük ama güçlü cihaza iPhone beşten veya beş C'den geçiş yapıyorsanız kendinizi C B F yüz elliden R bire geçiş yapmış gibi hissedebilirsiniz. altı S ile birçok özelliği paylaşan S E'nin belki de tek farkı Force Touch mı üç D Touch mı? Bu özelliğinin olmaması. Üzgünüm S E sahipleri. Bu özelliği alamayacaksınız. Ama tabii ki Apple'da düşünmek lazım. Sonuçta altı S'i de satacak bir pazarlama taktiğine ihtiyacı var, doğru değil mi? Apple'ın bir başka kullandığı pazarlama taktiklerinden diğeri ise altı S'in ön kamerasının beş megapiksel, S E'nin ise bir nokta iki megapiksel olması. Niye Apple? Neden? Her neyse, olumlu noktalara dönecek olursak iPhone S E'nin arka kamerası dört K video çekebiliyor ve aynı zamanda on iki megapiksel fotoğraf çekebilirsiniz. Bir artısı da kameranın dışa çıkık olmaması. Fiyatlara bakacak olursak iPhone S E'nin on altı gigabaytlık baz modeli bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Evet, maalesef on altı gigabayt. Neden Apple? Neden? Buradan Apple'a sesleniyoruz. Apple, lütfen artık baz modelini altmış dört gigabayt ya da en kötü otuz iki gigabayta indir. Sevgiler Elma Ninja. iPhone S E'nin pil ömrüne bakacak olursak sonuçlar gayet iyi. Nasıl gayet iyi? altı S'e göre tabii ki daha kalın bir vücudu ve daha küçük bir ekranı olduğu için daha az enerji harcıyor ve biraz daha kalınlık sayesinde daha fazla enerji koyabilmişler içine. Toparlayacak olursak iyi yanları var, kötü yanları var. Hayat gibi. Acımasızsın. İsyankarsın Apple. Karar size kalmış. Eğer altı S'in özelliklerine geçiş yapmak istiyorsanız da büyük ekran sevmiyorsanız o zaman S E'yi tercih edebilirsiniz. Ama eğer ki benim kişisel fikrimi soruyorsanız bence iPhone yediyi bekleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hem günahsız hem günahkarsın Apple gibi. Apple gibi. Di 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 di.